Merhaba ve hoş geldiniz. İktidar ve siyaset, Cumhur İttifakı'nın gelecek stratejisi. Son günlerde Türkiye siyaseti, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Cumhur İttifakı'nın otoriter yönetim biçimini kalıcı hale getirme çabaları etrafında şekilleniyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin açıklamaları, Cumhur İttifakı'nın iktidarını sürdürebilmek adına toplumsal meşruiyet yaratmakta zorlandığını, ancak muhalefetin durumu lehlerine kullanmaları halinde bir şans elde edebileceğini işaret ediyor. Bu bağlamda, Cumhur İttifakı'nın karşı karşıya olduğu toplumsal onay eksikliğini nasıl aşmaya çalıştığını ve iktidar stratejilerini detaylandıracağız. Kadın cinayetleri ve kadın haklarındaki kötüleşen durum. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun verilerine göre, Ekim ayında 48 kadın cinayeti ve 23 şüpheli kadın ölümü yaşandı. Bu artış, AKP'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesi ve aile içi şiddetle mücadeledeki yasal zayıflıklarla ilişkilendiriliyor. Çoğunlukla ev içinde ve eşleri tarafından işlenen bu cinayetlerin önüne geçilmesi için caydırıcı ceza ve etkin koruma politikalarının gerektiği savunuluyor. Kadın örgütleri, özellikle 6284 sayılı kanunun etkin şekilde uygulanması için çağrıda bulunuyor. Kadın haklarının geldiği durumu, çözüm önerilerini ve toplumsal yansımalarını ele alacağız. Ekonomi, artan GıdaEnflasyonu ve AsgariÜcret sorunları. Türkiye'deki yüksek enflasyon ve gıda fiyatlarındaki artış özellikle dar gelirli kesimleri zorluyor. Örneğin, halk arasında menemen endeksi olarak bilinen bir kavram, sebze fiyatlarındaki artışın günlük hayata olan etkisini gösteriyor. 2025 yılı AsgariÜcret politikalarının enflasyonla mücadele gerekçesiyle düşük tutulmak istenmesi de gündemde. IMF'nin asgari ücreti düşük tutup sosyal yardımları artırma önerisi ise çeşitli tartışmalara neden oluyor. Türkiye'nin Avrupa ülkeleriyle kıyaslandığında AsgariÜcret seviyesinin düşük, ancak artış oranlarının yüksek olduğu bir yapıda oluşu, ülkedeki alım gücünü ve yaşam kalitesini nasıl etkiliyor? DepremSonrası eğitim sorunları. Kahramanmaraş'ta yaşanan büyük depremin ardından Dulkadiroğlu ilçesindeki eğitim sorunları devam ediyor. Yıkılan 18 okulun yerine henüz yenileri yapılmadı ve öğrenciler geçici konteynerlerde eğitim görüyor. Özellikle kış aylarında bu durum, öğrencilerin eğitim haklarına erişimini daha da zorlaştırıyor. Bu bölümde, depremin ardından eğitimde yaşanan eksiklikler, yetkililerin bu konuda ne tür önlemler aldığı ve öğrencilerin geleceğini nasıl etkileyeceği üzerine konuşacağız. Gençlik Bakanlığı eleştirileri, KYKYurtları ve gençlerin sorunları.
Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, KYK yurtlarının otel konforunda olduğunu belirtiyor, ancak muhalefet bu iddianın gerçekçi olmadığını savunuyor. KYK yurtlarındaki manevi danışmanların sayısındaki artış eleştirilirken, psikolog sayısının az olması dikkat çekiyor. Ayrıca bağımlılıkla mücadele için ayrılan bütçenin yetersizliği de eleştiriliyor. Gençlerin bu zorlu süreçte hangi sosyal ve psikolojik desteklere ihtiyaç duyduğu ve bu konuda atılabilecek adımların neler olduğunu tartışacağız. Çevre mücadeleleri, Uzungöl HES direnişi ve Üsküdar Sahili İmar Davası. Trabzon Uzungöl'de halkın bölgeye yapılmak istenen elektrik santraline karşı verdiği mücadele dikkat çekiyor. Bu, çevreyi koruma bilinciyle kültürel mirası koruma çabasının bir parçası olarak değerlendiriliyor. Ayrıca İstanbul Üsküdar'da tarihi Şemsi Paşa Camii çevresindeki kaçak yapılaşmaya karşı açılan davada yürütmeyi durdurma kararı alınmış durumda. Bu iki olay üzerinden, Türkiye'de çevre koruma mücadelesinin boyutlarını ve halkın bu mücadeledeki rolünü ele alacağız. Ekonomik zorluklar, işten çıkarmalar ve grevler. Ekonomik sıkıntılar, Türkiye'de işten çıkarmalar ve konkordato başvurularındaki artışla kendini gösteriyor. Avrupa'da büyük şirketlerin küçülme ve işten çıkarma kararları alırken, Türkiye'deki ekonomik kriz nedeniyle işten çıkarmaların yaygınlaşması bekleniyor. Bu bölümde, çalışan hakları, ekonomik krizle mücadele yöntemleri ve işsizlik sorununu konuşacağız. Türkiye'nin gündemi giderek yoğunlaşıyor ve sorunlar çeşitleniyor. Gerek ekonomik gerekse sosyal ve çevresel anlamda farklı konuların tüm kesimleri nasıl etkilediğini görmekteyiz. Bugünkü bölümümüzde siyasetten çevreye, kadın haklarından gençlik sorunlarına kadar birçok başlığı ele aldık. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.